Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, Fatsa Offroad Spor Kulübü Başkanı Üzeyir Erdoğan'ın paramotoru ile havadan ilçedeki çalışmaları inceledi. BAŞKAN Kibar, şehrin kırk ayrı noktasındaki çalışmaların hepsini olmasa bile birçoğunu paramotor ile gezerken görme imkanı bulduğunu söyledi.
Fatsa'mızı yukarıdan görmek.
Evet.
Daha önce denizden görmüştük ama bu kadar yukarıdan yakın mesafeli her alanını görmemiştik. Tüm e, belediye çalışmalarımızı takip ettik. Tüm alanları gezdik.
Evet.
Bir ara TOKİ dedik.
Hı hı.
Sonrasında Dolunay'a geldik. Evkaf'ı gezdik.
Çok güzel.
Çok keyifliydi. Böyle bir hizmeti ilçemize kazandırdığı için ben FATOFF Başkanımız Üzeyir Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
İnşallah birçok hemşerimizi de bu güzel hizmetten faydalanmaya davet ediyorum.
Evet. Deneyim ilk miydi efendim?
Deneyimi ilk de ilk defa bindik. Ama çok korkulacak bir şey yok, onu söyleyebilirim.
Çok güzel.
Gönül rahatlığıyla.
Kulüp Başkanı Üzeyir Erdoğan da kendisine eşlik eden Başkan Kibar'a teşekkür etti.
Akşam uçuşu yaptık.
Evet.
Başkanımız da memnun kaldı. Bundan sonra Fatsa'da uçmayan kalmasın diyoruz. Her zaman uçacağız inşallah.
Bu ara evet, bu ara Fatsa semalarında çok görüyoruz sizi.
Evet, havalar e, yaz sezonu başladı. Bundan sonra her hafta sonu cumartesi pazar burada uçuşlarımız olacak. Buradan da sosyal medya aracılığıyla duyuralım herkese. Her hafta sonu cumartesi pazar uçuşlarımız olacak buradan.
Evet.
Tüm Fatsa halkını bekliyoruz.
Çok zor yaptı yani.
Uçmayan kalmasın diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Allah emeklerinize sağlık.
Memnun kaldıysan iyi.
Şehrimiz için güzel bir kazanım. İnşallah yaz ayı boyunca birçok hemşerimiz faydalanır yani.
Aynen. Hoca aynen aynen inşallah. Bakalım her hafta sonu burada güzel etkinlikler yapacağız inşallah.
Evet, birkaç yıldır bunu e, şehrimizde faaliyet olarak hizmete sunan Üzeyir Erdoğan e, başkanımızla bugün beraber bir paramotor tecrübesi edindik. Tabii ilkbaharın son günleri, artık yazın başlangıcı. Biraz hava serin olmasına rağmen çok keyifliydi. E, rüzgarlı bir havada ilk tecrübemizi edinmiş olduk. Ben böyle güzel bir hizmeti ilçemize kazandırdığı için FATOFF Başkanımız Üzeyir Erdoğan'a ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. İnşallah yaz ayı boyunca birçok faaliyette ve paramotorla da birçok hemşerimizin Fatsa'mızı gökyüzünden izlemesini tavsiyesinde bulunuyorum. Evet, bugün şehrimizin yaklaşık kırk ayrı noktasında Fatsa Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz ve OSKİ Genel Müdürlüğümüzün koordineli çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Hepsini ziyaret edemedik ama yukarıdan bir dört beş tanesini yakından görme imkanımız oldu. Ee, çalışmaları bir de havadan takip etmiş olduk. Ee, çalışmalarda kolaylıklar diliyoruz arkadaşlarımıza.
Mi dedik ama bir an.
Adrenalin.
Oy maşallah.